Herkese merhaba.
Evet.
Evet, buyur.
<laughs> Pazar alışverişimizi şimdi size göstereceğiz. Eve geldik, yemeğimizi yedik.
Aradan bayağı bir zaman geçti.
Zaman geçti.
Ee, pazarı dolaştık, gezdik, dolaştık. Ee, bir daha dolaştık, bir daha dolaştık. Evet, çok güzel gezdik.
Çok güzel.
Gönlümüzce. Ee, güzel de bir alışveriş yaptık.
Yorula yorula.
Yorula yorula ama aldıklarımıza değmedi mi? Sence?
Değmedi.
Değdi.
<laughs> Değmedi gibi yaptı ama olsun.
Yani bir de bakıyor, bir de ikimize bakıyor. Evet, şimdi aldıklarımızı sizinle paylaşalım.
Değdi mi ya falan.
Çünkü biliyorum çok seviyorlar çünkü pazar alışverişlerini.
Evet.
Hem izlemeyi seviyorlar hem de
Fındıkzade pazarıydı bak. Unutmayın.
Fındıkzade Sosyete
Fındıkzade.
<laughs> Hatta bak küpeleri takmışız.
Pazarı'ndan alışveriş yaptık. Evet, daha yeni taktık.
Evet, ben de taktım.
Aslında hemen ilk başta ben küpelerle başlayayım.
En çok Asya'nınkini ben de şu an çok beğendim Asya'nınkini.
Çok güzel onunki.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum görünüyor mu ama şöyle
Tabii ki gözükmüyor. Aa, büyüterek gösterebilirsin bunu.
şöyle bir e, Asya'ya e, küpe aldık. Ben şöyle bir mavi taşlı
Benimkiler kendi eserim.
<laughs> şöyle bir mavi taşlı bir küpe aldım. Bu küpelerin özelliği, ha pardon, bir de şöyle bir Asya'ya içinde şöyle kuru papatya var.
Bir de
Böyle bir kolye aldık. Kolyenin ve küpelerin özelliği inşallah doğrudur. Bakır olması, bakır olması ve şey yapmaması.
Bana doğru geliyor.
Ben böyle dedim, boynumu hep benim kaşındırır imitasyon.
benim de
Bu yapmıyor dedi. Bakalım şimdiye kadar yapmadı. Küpeleri de taktım. Asya'nın da kulağını altın dışında şeyler imitasyon rahatsız ediyor. Onu da henüz etmedi. Ee, inşallah öyledir. Bunlar parça on lira. Senin küpelerin nerede?
Çantada kalmış içeride.
Ha, tamam.
Gösteririm onu da bir ara.
kaytalıyor.
Bunların evet, e, bir şey o küpeler işte kolye adeti on lira. Şimdi hemen aldıklarımızla başlayalım.
Bundan başlayalım hemen. Bana böyle
Şöyle kadife tepe aldık. Ben de kendime yeşille siyah aldım.
Evet.
Yeşil mi aldım ben?
Şöyle Asya bunu getirdi önüme, ilk bunu göstermemizi istedi.
yeşil
Ona unicornlu şöyle bir yastık kılıfı aldık.
Yastık kılıfı.
Tam benim yastığıma göre büyük.
beş liraydı bu. Evet, al anneciğim.
Uykum geldi.
Evet. Şimdi Meltem'in aldıklarıyla isterseniz başlayalım. Bu videoyu ikimizin de çünkü kanalında izliyor olacaksınız.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şöyle
Bomba parçayla başlıyor.
Evet.
en bomba parçayla başlıyorum.
Evet.
David Jones'un gerçekse artık böyle bir çantasını satıyorlardı. İçi falan da baya böyle güzel paketli her şeyi, sapları da dahil. Şöyle yine paketli, en sevdiğim bilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Paketli böyle yine kulpları var. Çok güzel.
Ne renk bu? Krem, bej, taş rengi mi diyeyim?
Bej gibi, krem gibi. Hatta şöyle de bir David Jones çantası da verdi bana. <laughs> Çantasında yani bu oynar falan diyor.
Evet.
Ne kadar doğru artık bilemiyorum.
Evet.
Kendime yetmiş beş liraya aldık çantayı.
Çantanın fiyatını söyle. Evet.
Şöyle, e, kendime babet aldım. Güzel.
Ev için aldı bunları Meltem.
yirmi lira evde böyle gezmeye falan giderken diye giyerim diye.
Evet, misafirliğinde.
Böyle bir şey aldım. Gelelim. Asıl benim amacım tight'tı.
Aa, senin bütün her şeyin burada mı? Bu küçücük torbada mı?
Evet, bu kadar. Evet. <laughs> Bak şöyle iki tane, bu tokalar çok meşhur, bilenler biliyordur. Ee, herkes böyle şey yapıp falan takıyor. Biraz bilmiyor muyum?
Ben bilmiyorum. Nesi meşhur?
Çok meşhur oldu böyle H M'de, Mango'da falan dolu artık böyle. kırk lira tanesi, bir liraya aldım tanesini arkadaşlar.
Ha. Bir liraya ben, ben <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Kayserili olduğumu buradan. <laughs>
Ben yani kadife tokayı şu anda bu şeyde
İşte böyle meşhur yani. <laughs> Gördünüz.
evet gösterelim dedik. <laughs> Meltem canlandırma yaptı. Ben bilmiyordum meşhur olduğunu. Bileydim ben de alırdım.
<laughs>
Onu diyorum. Bu kı-, kış günü bu kadife tokayı asla almam mesela ben.
Yaz günü ha.
Halbuki ne fark eder değil mi? Yaz günü ne kışı. Halbuki ne fark eder.
Zıngırt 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 görebiliyor musunuz?
Evet şimdi bir tane tezgah gördük ki kadınlar başında dedik burada bir şey var kesin, böyle böyle eşyalar havada falan uçuşuyor.
Bak rengi şu an çok güzel görünüyor. Savaş vardı orada.
<laughs> Evet. Şimdi oradan hem Meltem hemen alışveriş yaptık.
Şöyle. Böyle burası şey gibi.
Şurası şort.
Üstü de böyle yani güzel.
Böyle penye. Ev elbisesi, plaj elbisesi.
Güzel bir penye. El, evde giymek için aldım.
E, giyen dışarıda da tabii ki giyer. Mini giyen askılı dışarıda giyen tabii ki giyer.
Bu da böyle çok güzel yine kumaşı olan bir elbise. Aha.
Benim mi?
Evet. Evet.
Evet elbise. Ah, nereden çıktı?
Ondan sonra şöyle bir elbise aldım. Yine öyle tiril tiril bir kumaş şöyle. Tek askı gibi güya ama değil. Şöyle güzel dizimin altına geliyor. Gayet güzel. Kemeri yok. Benim biliyorsunuzdur ki kaderim budur. Hep, e, kemersiz elbiseler bana <laughs> gelir. Güzel böyle bir hasır kemerim var, ondan kombine hemen.
Şöyle. Ya olur, her şeyle olur. Kahverengi ince kemerli olur. Lacivert ya. Şöyle ucunda bir yırtmacı var bir karış kadar. İki yanda yani ucunda iki yanında.
İkisinde de var. Aynen.
Gerçekten çok güzel bir e, penye.
Şunu yesem ne olur? <laughs>
Ye, o erik yiyordu. Yarım kaldı. Sen devam et. Bu, bunu da, bunu da attık.
Hı. Evet, sonra.
Ben göstereyim, sen anlat. Elim dolu madem. Sonra aslında ilk başta bu.
Aynen.
İlk başta bunu aldı Meltem. Şöyle bir
Hamile şeysi hemen demeyin hamile misin? Değilim.
değil, evet.
<laughs> Herkes soruyor bunu.
<laughs> Yeni evlenen olunca soruyor.
Ama değilim.
Biri, bir tane çocuğun olur, ikinci çocuk ne zaman diyorlar.
Hamile değilim.
<laughs> O yüzden.
Aynen hamile şeysi ama ben, e, rahat olduğu için aldım. Bunu da böyle üstüne kombine yaptık. Oradan bir abla, e, benim adeta sanki şeyimdi. Bu sana olur, bu sana, bana o aldırdı bu kadar.
Kadın ya öyle bana.
Hı. Sonra aynı rengin bunun, e, bunun üstüymüş bu. Böyle. Bol böyle bayağı bol bol.
Evet, bu bana olur.
Ay bu gidiyor.
Gidiyor.
<laughs> Pardon. <laughs> Tamam.
Aynen. Sonra üstüne de bunu aldım. Çok güzel bence.
Aynı oldu ya. İstesen takım bulamazsın gerçekten.
Aynen elli altmış liraya anca alırsın böyle.
Evet, evet. Bu arada biz kaç paraya aldık söylemedik henüz.
En son söyleyeceğiz, söyleme. <laughs> Böyle de bir şort aldım. Bunu atayım artık, tamam bitti.
Evet. Bu da böyle etek gibi tiril tiril yine. Dediğim gibi bunu dışarıda giyen dışarıda giyer.
Şort.
İsteyen evde giyer, isteyen yatarken giyer.
Pijama, hepsi pijama benim için. Evet. Şu hariç.
Bunlar da mı?
Bunlar da pijama benim için.
Kartal mı ağladı?
Bana da öyle geldi ama değil.
Dışarıdan geldi galiba.
Dışarıdan.
Tamam.
Böyle bir alışverişti.
Evet. Bunlar tamam. Seninkiler bu kadar mı?
Ama gerçekten çantam bir efsaneydi, efsaneydi.
Hemen işe başlaman lazım.
Sen neler abi. Aynen, hemen işe, hemen işe başlamam lazım.
İş, iş çantası bu. <laughs> İş kadını çantası bence bu.
Bir de blazer ceket istiyorum. Tam iş kadını şeysi.
Hmm, evet. Her zaman fix kullanılır. Böyle bir siyahın olacak.
Hiç olmadı benim. Ne? Vardı, siyahım var.
Benim vardı. Benim çok var da hala maalesef olmuyorlar. Bir siyahın olacak, bir bordon falan olacak böyle. Açık renkle, koyu renkle kombinleyeceksin.
Çok istiyorum. Böyle ekoseli falan almak istiyorum. Kırmızı.
Hı hı.
Çok istiyorum öyle şey. Bir işe başlasam hepsini alacağım inşallah. Çantamı bir daha gör. Nasıl?
Yani Kartal'ı bize, aa biz de duyduk da o değil dedik hep. Ağlıyor mu?
<laughs> Uyanmış. Good morning.
Tamam. Şimdi Meltem'in aldıkları bitti.
Bitti.
Sıra geldi bana. Aslında ben de bu tezgahtan çok şey aldım.
Ablası Asya suyunu getir, herhalde susadı.
Onun öncesinde ee, nerede benim torbam?
Ablası su getir.
Kendime Asya'ya terlik, Asya'ya Kartal'a da şey aldık. Ee, Kartal'a istediğim bir ayakkabı vardı benim. Uzun süredir istiyordum. Böyle aslında daha yürümüyor ama böyle arabada veya böyle dışarıda çorap da giydirmiyorum bu sıcakta. Böyle hep böyle çıplak ayaklı duruyor. Hoşuma gitmiyordu. O yüzden
Ben niye mağaza kasiyeri gibi? <laughs>
ay Allah
Kendime en son şey, en son kasiyeri gibi.
yani o yüzden ayakkabı istiyordum ve Asya'ya, aman Kartal'a istediğim ayakkabıyı buldum.
Terlik bulamadım. Aa yok, babet aldım gerçi ama olsun.
Evet, o da bu.
Miniş adam.
Şöyle çok tatlı. Ortopedik mi bilmiyorum. Evet, burada şeyleri var ama
Miniş adam.
Asya.
Oy.
He?
yirmi yirmi bir numara.
yirmi beş lira on kuruş. <laughs> Ben şey en sonunda da nakit tutar söylüyorlar.
Ne o? Ha, o, bu arada şeyini söyle.
İyi günlerde kullanın. Neyin?
Kaç para onlar?
Evet, kemeri yok diye pis Kayserililik yaptım. Dedim ki kemeri yok bunun dedim. Adam diyor ki Kayserili misiniz? Evet dedim, Develiliyiz bak dedim ona göre. Ay abla korktum falan dedi. Ondan sonra e, bunun parçası on liraydı.
Tabii bu arada bunları seçerken o kadar da vakit geçirdik ki adamlar <laughs> bana adam artık o bana diyor ki Seda, Seda abla demiş.
<laughs> Adam artık Seda abla.
Adam da bana söylüyor. Seda abla gel otur abla, Seda abla.
Herkes Seda abla demeye başladı. Bir anda Seda hepimizin Seda ablası oldu.
Biz sürekli birbirimize bir şey gösterdiğimiz için.
Aynen. Evet.
Adeti kaç para sonuç?
on liraydı ama bir tanesinin kemeri olmadığı için kırk beş lira verdim
Evet.
Canım daha
beş parçaya.
Evet.
görüşürüz.
Adeti on lira. Ne oldu?
Ama biz yine geliyoruz mecbur.
Önemli değil anne, o, o anlamda sizin için de o.
Önemli değil.
Evet, Kartal'ı bu ayakkabıları otuz liraya aldım. Ondan sonra hemen şöyle Asya'ya Meltem'in şu şeyleri aldığı.
Çok güzel değil mi ya?
Anneannene götürüyor.
Babet abla <laughs> ne yapıyor?
Teyzen gidiyor.
<laughs> Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Ha, eve mi gidiyorsun?
Evet canım.
Ay, ha.
Aa!
Ancak yavrum şey dedeyi anneanneyi görürsem giderim ancak.
Ha, iyi.
Görüşürüz. Allah'a
Vay,
Hadi iyi
emanet olun.
gidiyorsun teyze.
akşamlar teyze,
Hayırlı akşamlar
Görüşürüz.
öpüyoruz çok. Anne sen de mi anneanneme gidiyorsun?
yavrum.
Evet.
Şimdi tamam.
Ay bir şey vermeyeyim, acıkmışlar.
İyi hadi gidin bakalım.
Tamam.
Çeksene anne kapıyı.
Ayşe teyzenin torbaları var.
Ay Gül bir şeyini unutmayasın.
Torbalarını alacak mı sonra mı şey yapacak?
Nohudunu aldın mı?
Nohut ne? Yok almadım.
<laughs>
Al nohudunu, kim yiyecek?
Burada.
Yemez kimse. Al.
İyi ben hoş. Öylesine aldım ben gelsin diye.
Bir ton da torban oldu be kızım. Aa, annene götüreyim biraz.
Çabuk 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 çabuk. Buraları hızlandır.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Bay bay. Evet.
Oh be. <laughs> E, ev hali, yapacak bir şey yok.
<laughs> Gelen geçen bitti.
Bizim evin halleri böyle. Ondan sonra Meltem'in o babetleri aldığı tezgahta ee, ne alırsan yirmi lira yazıyor.
Evet. Babetleri aldım yerden.
Böyle çok güzel terlikler, sandaletler falan var ama böyle bazıları gerçekten markaydı ve çok güzeldi.
Wow shoes.
Asya hemen giydiği için şöyle şunları ters bir şekilde koyduk yanımıza.
Hmm, aynen.
Şöyle bir Asya'ya, şöyle rengi görünüyor mu? Böyle şey pembe, bronz, rose gold gibi böyle bir pembe.
Bronz. Bronz.
Şöyle parmak arası terlik aldık. Keşke parmak arası giyebilsem de ben de alsam ama giyinemiyorum.
Çantama bakıyorum öyle ben.
<laughs>
<laughs> Çanta orada, ben böyle dalmışım.
Nereye bakıyor diyecekler.
Bizim trene baktığı gibi.
Ama ee, parmak arası giyinemiyorum ama bunları buldum. Şöyle Butigo markasının Butigo markasının şöyle siyah, dışarıda giyinmelik yani evde de değil.
Seninkiler de çok iyi.
Şöyle çok şık. Şu terliklerini aldım.
Çok güzel.
Dediğim gibi sadece fiyatı yirmi lira.
otuz yedisi yoksa olsaydı ben de alırdım.
Evet, otuz sekiz benimki. otuz yedisi olsa o da alacaktı.
otuz sekiz olmuyor bana. otuz yedi olacak.
Bunu da attım. Ondan sonra o tezgah dışında ben ne aldım ona bakıyorum. Çok bir şey almadım. He, o tezgah dışında bir tek e, Kartal'da şöyle üç tane on lira diye bir tezgah vardı.
Çok uykum var.
Çocuk kıyafetleri böyle Waikiki'de Defacto falan vardı. Şöyle iki tane ona minik şortlar aldım.
Şu çok güzel.
Böyle bu mevsimde çok güzel.
Sarı laciverti babası görmesin.
Onları değil, bunları kombinleriz, olur biter.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra bir de şöyle yine Waikiki'nin şöyle bir atlet uzun böyle, böyle bir şey yani. Hani her zaman giyilir ya böyle çocuk, böyle bu havada altına bir şey giydirmeden falan giydiriyoruz.
Çok güzel.
Bu da öyle bir şey. Ondan sonra o tezgahtan aldıklarıma geçiyorum.
Bu ne kız? Bunu ilk defa görüyorum.
Tişört.
Aa, görmemişim.
Hani gördün, başka rengini gösterdim sana. Sarısını gösterdim.
Ee,
Şöyle yakası şöyle fermuarlı, şöyle düz kısa kollu.
güzel fermuarlı.
Bunların penyeleri gerçekten çok çok güzel ve şu kollu da ben çok severim. Böyle düşük koldur, yar-, yok çok yarasa değil de hani kendi böyle şöyle hani çok düşük, çok uzun da değil.
Evet, yarasa. Neyse artık. Hı.
Şöyle bir tişört aldım. Ondan sonra Asya çocuk.
Çok Ne oldu?
Ondan sonra böyle bir şey aldım.
Bak o da çok güzel gerçekten.
Şöyle bir nar çiçeği. Evet, be-, benim çok böyle renkli şey aldığımı gör-, görmezler.
Ben de şaşırdım ona.
Zordur.
Neden?
Evet ama niye biliyor musun? İşte ya böyle bir orada burada giyeceğim yani. Hani böyle mayonun üstüne falan giyeceğim o yüzden.
Bir şey kurtarıcı bir şey, evet anladım.
Hı hı. Evde falan giyeceğim. Şöyle bir yakası var. Ee, şöyle bir upuzun, upuzun değil dizde falan böyle bir etek. Bu böyle bir elbise. Yine Meltem'in aldığı şorttan Asya'ya da aldık.
Ee,
Şöyle
neydi o Netflix'e gelen dizi, Eltiler miydi?
elti, elti, aa neydi adı?
He. Eltiler.
Eltiler bir şey.
Yemekteyiz. <laughs>
Bir şey elti. Ne eltilerdi kız? Film o, dizi değil. Şöyle şunu Asya'ya aldık.
Film film de o.
Şöyle po-, puantiyelisini. Ben puantiyelisinden benim bedenimde bulamadığım için ben bu desenini aldım. Bu da çok güzel. Hatta bunların üstü de vardı ama kısa kollu diye almadım. Böyle kısa kolluydu hani böyle evde şortun üstüne giyilmezdi. Bu şortu da aldım.
Şu başka.
Ondan sonra yine Meltem'le aynı elbiseden ben de aldım.
Anam. Çok güzeldi ama. Ben bir baktım.
Şöyle şey altı yine şortlu olan lacivert.
Fırlattım. Bağırıyorum tezgahta. Seda abla yakala, o yakalıyor.
Şöyle biz bir tezgahın bir ucunda o, bir ucunda ben.
Ben tutuyorum.
O bana atıyor bulduğunu, ben ona atıyorum.
Vallahi.
Orada bir tane abla vardı. Abla artık şey oldu. Ee, oranın modeli mankeni oldu. Orada arkada üzerinde bir şeyler var, böyle tight gibi bir şey var. Onun üstüne her şeyi deniyor.
Giyip giyip duruyor.
Ona artık veriyor insanlar. Şunu da dener misin? Bunu da dener misin diye. Ondan sonra yani bu da son parçam.
En güzel parça.
Meltem dedi ki kumaşı onun yakar dedi. Yaksın dedim beni, yeter ki o yaksın çünkü çok beğendim.
<laughs> Evet güzel.
Şöyle siyah.
Hani böyle hafif aslında yok, yakma yakar da yani.
Şöyle şeyli, ne derler bu, fitilli.
Şunu göster şunu.
Hı hı. Böyle bu tarafında, kolunun bir tarafında şöyle şey detayı var.
Harika. Ben çok beğendim ama yakar diye almadım. Laciverti de vardı.
Evet evet çok güzel.
Ama alamadım. Benim rahat etmem çok önemli.
Kolunun bir tarafı da böyle. Evet, bunların tanesi sadece on lira.
on lira.
O yüzden bu kadar çok parça aldık. Yani bir e, alışverişe çıksanız bunlara verdiğiniz parayla bir parça bir şey alırsınız.
Oo.
Çok büyük ihtimalle bir mağazadan, herhangi bir yerden.
Bir şey beğeniyorsun mesela, bir gömlek beğeniyorsun. L C Waikiki bile olsa altmış dokuz doksan, elli dokuz doksan mesela yani.
elli lira, altmış lira tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, o yüzden benim böyle hem pijamam yoktu. Hakikaten yoktu. Elbise çok alamadım. Hani böyle askılı elbise baktım.
Evet. Ama denk gelmedi.
Yani o kadar nakit de çekmemişim.
Ama yo, bunu aldın işte mesela.
Evet. Nakitim olsaydı yanımda daha çekmiş olsaydım o Sevim markasının pijamaları vardı. Onu da alacaktım ama alamadım.
İyi ki çekmemişsin.
Alacaktım yok.
Hayır, yetmiş beş lira niye veresin ona?
yetmiş beş liraydı pijama takımı.
Evde giyineceğim bir şey.
Doğru aslında.
Yani yetmi, hayır, yani şöyle tamam. Tabii ki şık güzel tabii ki giy ama bunlarla da oluyor.
Güzel. Bunlarla da oluyor tabii.
Olmuyor değil.
Aynen.
Denk gelsen olmuyor değil. Tabii ki güzel.
El taytçı, benim tayt aldığım yere gittim. Taytçı bu hafta yokmuş.
Asıl amacı evet tayt almaktı.
Tayt hariç her şey aldım. Babetlen çanta bile aldım yani.
Evet zaten tayt alsaydın herhalde iki tane alsam bunları alamayacaktın.
Tayt pahalı bir tayttı.
<laughs> Evet, kaç para harcadık? Ben iki yüz lira harcadım.
yetmiş beş, elli. Vallahi ben de bir yüz elli harcadım.
yetmiş beşi zaten senin çanta.
Bu
Ama benim tabii bir tek benle bitmiyor.
kırk beş, yirmi bu.
Asya'ya, Kartal'a. Asya ha. Asya'ya bir tane de tişört aldık ama kaybettik.
Evet.
Çok üzüldük.
İşte doksan beş, kırk beşten kaç yapar doksan beş? yüz elli bak.
yüz elli ortalama.
Tam yüz elli lira. Yok on lirada küpeler.
on lira.
yüz altmış lira.
yüz altmış. Evet. Yol parası bilmem ne. yüz yetmiş, yüz lira. Öyle işte aynen benim de öyle.
Öyle gitti.
iki yüz lira harcamış olduk.
Ama çok güzel oldu.
Ne oldu? Rahatladık.
<laughs> Bir de rahatlama. Yani para bitene kadar rahatlamıyorsun.
Evet.
Sende var mı kaldı mı?
<laughs> Ben de en son artık para kalmadı.
yirmi mi? on mu kaldı sende para mı?
Ben diyorum ki ya bir yerde olmalı, ben bu kadar harcamadım diyorum ama bir yandan da hala bakıyorum. Kartal'ın bu şeylerini alırken Meltem'den borç aldım, sağ olsun verdi o da.
<laughs> Borçlaştık.
<laughs> Ama Asya'nın tişörtü kötü oldu. Bir tane on liraya açık pembe böyle güzel bir sevdiği bir tişört aldı.
Tişört aldık, kayboldu. Olsun. Belki çık-, kısmeti çi-, çıkmış o kısmetten.
Kısmet. Evet, evet, evet. Yani çünkü hepsini bir araya koyduk ama nereye gitti bilmiyoruz.
Bilinmiyor.
Evet. Şimdi ne güzel bunları hemen yıkayalım.
Aynen eve git. İşte en sevdiğim kısım.
Evet.
Aynen.
Denemek, yıkayıp denemek.
Y-, denemedik haliyle.
Asya'yı durduramadık. Ee, şeyi giyindi.
İşte böyle.
Evet, işte böyle bugünü de akşam yaptık. Bugünü de kapattık.
Vallahi çok yoruldum ben ha.
Meltem Selim'i aradı gelirken.
<laughs> Anlat anlat, çok komik.
Meltem dün, dün değil evvelsi gün mü buradaydık yine?
Ha, evvelsi gün.
Teyzemler falan vardı. Dün değil evvelsi gün de buradaydık.
Ya şimdi şöyle aslında eve gittiğim, yani spor yaptığımız için özel yemekler yiyoruz. Öyle hani hemen makarna koyalım falan değil. Sebze yemeği olması gerekiyor. Ne bileyim işte proteini yüksek bir şey olması lazım. Hatta şu anda burada da öyle bir yemek yok. Gelince bana kızacak.
Evde et yiyoruz diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yok yok. Mesela hani yeşil mercimek olur, salata olur yani, anladın mı?
He, et yemiyoruz diye bakliyat yiyoruz diye.
<laughs>
Tamam tamam.
Et de yiyoruz tabii ki ama neyse ondan sonra işte <laughs> ondan sonra e, ben de arayıp sordum hani annene gideyim mi dedim, hani ablamlayız gideyim mi?
Tamam tamam. <laughs>
Ondan sonra ne bu dedi, her gün her gün dedi. <laughs>
Ana dedim çocuğa bak sanki dedim şeye gidiyor, kendi annesine gidiyor. Hani erkekler yapar ya öyle, her gün her gün annene gidiyorsun.
He falan.
O kayınvalidesine geliyor her gün her gün. Ne bu dedi, her gün her gün. <laughs> Güldük ona bayağı bir.
Aynen. Öyle işte geldik buraya da ben bulguru da bitirdim. Bulgur da yok ona şimdi.
E kaçta geliyor? E tok da geliyor bazen.
Sekizde.
Sor o zaman, ona göre hemen bir bulgur pilavı yaparsın canım.
Tok gelir mi bilmem.
Bir şey yapar, köfte var.
Anam çantamı gördün.
Her şeye değer. <laughs>
<laughs> Her şeye değersin. <laughs> Bir şey değil mi? Eve gidince belki göster.
Kocam açmış, tokmuş.
<laughs> Önemli değil. Tok geliyor ama o da. Yemek yapıyoruz yapıyoruz tok geliyor.
Evet, onu diyorum.
Sinir ediyor beni ha.
Onu ya onu ama konuşun. Hep aynı muhabbet. Şimdi Selim aşçı olduğu için çalıştığı yer doğal olarak mutfak. Bir de saat olarak saati de geç oldu.
Geç oldu. Sekiz mesela.
Normalde mesela beşte falan olsa da akşam yemeği vaktinde tabii ki yemiş olmuyor ama.
Evet. İşte böyle bir gündü.
Evet, bugünü de bitirdik.
Evet. Ne yapalım şimdi? <laughs>
<laughs> Ne yapacağız? Sen çantana sevineceğim büyük ihtimalle. <laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bende bunun küçüğü var. Küçüğü var derken aynı renk. Clutch, clutch, clutch. Öyle bir şey var.
Hmm, deniliyor.
Onun da e, şey yoktu. E, ama sapı yoktu ve şu yok.
Sapı mı yoktu yoksa? Hem de bu renk mi?
Hem de bu renk.
Oh my god.
Gidince göstereceğim, diyeceksiniz ki vay anasını sayın seyirciler.
Vay anasını. <laughs>
<laughs> İşte böyle ama en çok bu çantaya sevindim. Ya çantanın çantası var lan, bu nasıl bir şey?
Evet.
<laughs> Hayat işte. Kimse
Pazardan yetmiş beş liraya çanta alınca.
yetmiş beş liraya çanta alınca çantanın da çanta.
Meltem dedim pazardan alıyorsun yetmiş beş lira ne? Yok dedi.
Ama işte
Yok dedi, beğendim dedi, alacağım dedi, o benim dedi.
şu da krem olsaydı.
Ha yok ama.
Takım çok sevdim. Benim de bende de takım hastalığı var ya.
Ama şey bu bunu <laughs> bunu evde giy giyeceğin için, bunu ev ayakkabısı olarak aldığın için şey olmazdı.
Bu ne, herkes tezgah topluyor. <laughs> Aynen. Çantaya yer kalmadı.
Siyah her şeyle giyersin.
Hepiniz çıkın, çantanın çantası bu. O girecek. <laughs> Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Yorumlarda buluşalım. Ben yorumları okumayı çok seviyorum ama güzel yorum gelmiyor. Kimse diyorum ya bir soru cevap yapsaydık Selim'le, ne bir soru soran var ne bir şey.
Her şeyi anlattın mı acaba? Aa, teyzem gözlüğünü unuttu.
Ne? Ha, yok.
Aa, anneannem burada mı eşya?
Yetişir yetişir.
Ama eşyaları burada değil. Gitti, arayalım.
Yetişiriz aynen. Veririz şimdi onu.
Gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Tamama basıp kapatman lazım. Tamama basıp.
Öptük sizi. Bye.
Bu sevimli YouTuber şeysi. <laughs>
<laughs> Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olun, abone.
Bir dakika, bir şey daha söylemem lazım.
He.
Geçen gün Selim'e demişsin ya, ay Allah'ım siz gülüyorsunuz ben de gülüyorum.
Ne?
Ee, hangi profiterol videosunun sonunda abone olmayı unutmayın.
Hı, alır. <laughs>
Abone olmayı unutmayın demesini söylemiş.
Söyledim.
Selim'e diyor ki ee diyor. Selim diyor ne ee diyor.
<laughs> Ne el?
Selim söylemiyor.
Abone. Böyle yapıyor. Abone, abone. <laughs> Yani sanki şeydeyiz böyle a- a- çok böyle absürt değişik bir yerdeyiz de. Hani abone olun demesi çok tuhafmış gibi.
Evet, söylemedi.
Hiç söylemedi, ben söyledim en sonunda.
<laughs> Çok güldüm ama onları izlerken.
Aynen, ben de ben de yapar.
Ben izlerken çok güldüm. Siz de izleyin. Gülün. Meltem'in kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın.
Kendinize dikkat edin efendim.
Öptük gidiyoruz bu sefer. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, tulum da bu şekilde. Aslında dümdüz siyah. Şöyle şurada cepleri var.
Şurada düğme.
Çok güzel penye. Harika bir tulum. Dön bakayım arkana. Çok güzel. Güle güle kullan baby'sa.
Thank you so much.